18 Ocak 2023. Hava 12 derece. Bu hafta hep böyle. Arıların birkaçının stok durumuna bakmak istiyorum. Biraz önce komple üstteler de duman verince gittiler. Arı hemen yayılmış hava sıcaklığını bulunca. Şunu ballı olarak sonradan vermiştim. Buradaki balı çekmeye başlamışlar. Hava ısınınca gündüzleri çekiyorlar. <clears throat> Burada fondan kekimiz. Gördüğünüz gibi içi arı dolu. Sıcak havalarda hemen çekiyorlar. Burada bir tane boş petek. Onu dışarıya almıştım. Bölme tahtası. Bu benim verdiğim ballı. Hemen sırrı açıp içeriye doğru çekmeye başlamışlar. Bu taraftan da çekiyorlar. Bunu şimdi yaklaştıracağım kendilerine. Burada birkaç tane boş petek görüyorum. Onların balı bitmiş. Onları almam lazım. Yok, tam olarak da bitmemiş. Bu tarafı bomboş. Şuna bakalım. Her ne kadar 12 derece olsa da sonuçta kış olduğundan ve harçlık sıkıntısı çektiklerinden hırçınlar. Bu tarafı gene boş. Ama açık bal var birazcık. Bu tarafındaki bal durumu iyi.
Beklediğim kadar kötü değil. Salkımı çözmüş arı. Evet, bal durumu güzel. Tahmin ettiğim kadar kötü değilmiş. Hafif olanlardan şüpheleniyorum. Bakıyorum o yüzden. Gördüğünüz gibi kapalı yavru. Bu mevsimde kapalı yavru. Bakın. Yanında günlük yavru var mı bakalım. Evet. Günlük yavru dağıtmış. Larvalar da var. Açık yavru var yani artık. Daha da ilerlemeye gerek yok. Stok durumu da fena değil. Ana arıyı aramaya gerek yok. Arılara bu güzel havalarda bu kadar bir bakım yeterli olur. Daha fazla da kurcalamaya gerek yoktur. Yani şu kemerini ve yavrusunu kontrol ettiğinizde ne yapacağınızı anlamış olursunuz zaten. Sıcaklarda bu ufak kontrolü yapmak lazım. Biz de destekliyoruz zaten. Bu mevsimde yapacağımız bakım bu kadar. Herkese kayıpsız bir kış dilerim.